Yıl bin dokuz yüz yetmiş üç. Türkiye'de ithalat ve ihracatta sıkıntılar yaşanmakta, ülkede büyüme ve gelişme çabaları içinde belirsizlik hakim. İşte böyle bir ortamda Karayolları'nın bursuyla makine mühendisliği eğitimini tamamlayan Hasan Basri Bozkurt, Karayolları'nda dördüncü bölgede çalışmaya başlar. Atölye şefi olarak görevi, sorumlu olduğu bölgesindeki tüm iş makinelerinin her ne koşulda olursa olsun çalışmalarını sağlamaktır. Kısa bir süre sonra yaşanan Kıbrıs Barış Harekatı ile başlayan ambargolar nedeniyle ihtiyaç duyulan yedek parçaları yurt içinde yaptırmak için harekete geçer ve kurumun atölyelerinde kendi üretir. İlk olarak bir iş makinesi için yaptıkları pompa gövdesi ve tork konvertör parçası ile başlayan bu süreç, takvimler bir Mayıs bin dokuz yüz yetmiş sekizi gösterdiğinde Hasan Basri Bozkurt'un en büyük hayalinin zamanının geldiğini müjdelemektedir. Karayollarından ayrılan Hasan Basri Bozkurt tarafından kurulan HİDROMEK, Ankara'da ufak bir atölyede traktörlere takılan kazıcı yükleyici ataşmanlar üretmeye başlar. Bu küçük atölyede devam eden çalışmaların ardından seksenli yılların sonuna gelindiğinde sektör büyük bir yeniliğin doğuşuna tanıklık etmeye hazırlanmaktadır. HİDROMEK bünyesinde oluşan teknik kadronun katılımıyla hemen çalışmalara hız verilerek tecrübeli mühendislerin denetiminde hummalı süreç başlar. Önce tasarımlar yapılır. Yoğun bir çalışmanın ardından ilk eskizler hazırdır bile. Sıra kendi tasarım gücümüzü katmaya gelmiştir. İlk tasarımlar çıktığında heyecan zirvededir. Üretim tesisi çalışmalarına hız verilir ardından. bin dokuz yüz seksen altı yılında İstanbul yolunda ilk seri üretim tesisi kurulur. Bürokratik sürecin de kolaylıkla atlatılmasının ardından bantlar döner, parçalar üretilmeye, montajlar yapılmaya başlanır. Türk yatırımcı inanmış, Türk mühendisi tasarlamış ve Türk işçisinin alın teriyle üretilmiştir. bin dokuz yüz seksen dokuz yılında üretilen bu ilk iş makinesi H M K seksen markasıyla piyasaya sürülür ve büyük ses getirir. Dağıtım ağı geliştirilip yurt çapına yayılmaya başlar HİDROMEK. doksanların başında seri üretim bandından çıkan ikinci kazıcı yükleyici modeli H M K yüz serisi Türkiye piyasasına sunulur. Dünyanın ilk dört tekerden direksiyon hakimiyetli kazıcı yükleyicisi olan H M K yüz S'i üretmesi bu yıllarda Hidromek'in makine endüstrisinde yer etmesine ve şöhretinin artmasına yardımcı olur.
bin dokuz yüz doksan altı yılında Ankara Sincan Organize Sanayi Bölgesi içinde ikinci tesisini kurarak üretim kapasitesini arttırır. doksanların sonuna gelindiğinde Tunus'a yaptığı ilk ihracatla HİDROMEK, dünya markası olma yolundaki ilk adımını atar. iki binlerin başlarında ilk ekskavatörü olan H M K iki yüz yirmi L C'yi üretir. Bu, Türkiye'nin ürettiği ilk seri üretim ekskavatördür. yirmi iki ton çalışma ağırlığında ve paletli bir makinedir. Ardından hızla ihracat yaptığı ülkeleri yaygınlaştırmaya başlar. Afrika, Avrupa, Avustralya, Asya ve Güney Amerika ülkelerine ihracat yapan HİDROMEK, iki bin yedide İspanya ofisini açar ve iki bin on yılı sonu itibariyle elli ülkede iş makineleri çalışan bir firma haline gelir. Binin üzerinde çalışan, Ankara ve İzmir'deki toplam dört üretim tesisi ve yıllık on bin adetlik üretim kapasitesiyle sektöründeki lider firma. HİDROMEK.